Ziya Gökalp Sokağı'nda bulunan mazgaldan çok ses geliyor. Kırılmış. Duyduğunuz gibi. Kaynak kopmuş. Buradan her otobüs geçtiğinde
Kaynakla olacak iş değil bu diyeceksin.
çok ses, çok gürültü yapıyor. Yani kaynak atılıyor ama kaynakla da olacak iş değil. Buraya bu vidalı mazgallardan, demir mazgallardan yapılması gerekiyor. Şöyle söyleyeyim. Ne sokaktı?
Ziya Gökalp.
Ziya Gökalp Sokak No 6.
Gece yataktan sıçrıyoruz.
No 6'nın önü. Bir buna bir çare bulursak seviniriz. Gece çocuklar yataktan fırlıyorlar. Uyuyamıyoruz sesten gürültüden. Hemen Üçkuyular Balçova köprü altındaki pazar yerinin pazar yeri burada. Hemen onun çıkışındaki mazgal. Cadde üzerinde.